Evet arkadaşlar, bugün Ülker'in meşhur Dubai çikolatasını deniyoruz. Evet, açalım.
Hadi açayım. Çok merak ediyorum.
Ben e, paketini yırtmak istemiyorum. Yani böyle saklarız falan filan diye.
O yüzden.
E, biz açıp gelelim arkadaşlar.
Ayağım canım.
Evet arkadaşlar, açtık.
Açtık.
sekiz tane kare var. Bakın. Şimdi kırıyorum.
Sekiz mi?
Bir bakalım bismillah.
Bir dakika. Evet.
İnşallah.
Arkadaşlar bu çok hiç böyle akışkan değil. Ee, bekleyin.
Akışkan değil.
Ben yiyeceğim.
Bir hemen tadına bakalım. Bek evet arkadaşlar.
Dur.
Oğlum ilk defa Dubai çikolatası yiyorum.
Arkadaşlar şey gibi aynı tadı. Hani damağın
Fıstık ya. İnşa gibi.
damak hani damağın e, fıstıklı çikolatası var ya, tadı aynı onun gibi.
Hı. Hı. Evet.
Biz bir kere de Boçin'i denemiştik. Ben de denemiştim.
Hı. Hı hı.
O bundan daha güzeldi.
Hı. Ben hiç çıkaramam.
Yani denemek istiyorsanız bence deneyin. Yani Dubai çikolatasını çok merak ediyorsanız bence deneyin.
Bence de. Bakın akışkan değil ama.
Bunların hepsini yiyeceğim.
Haydi tabii ki de.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.